Selamlar Angel'larım. Şu an bugün çok sinirliyim. Nedenini de bilmiyorum ama sinirim gidiyor. Şimdi tanıyorsunuz şu Toca Life ikiyi tanıyorsunuz değil mi? Yani sürekli yani kavga çıkartıyor. Onun yani şey kavga değil de böyle şey yapıyor. Bu arada bu şey diğer kanalımızda gelecek. Ee, yani şu hani vardı ya bizim kanalımız Eva Max Soka ve benim kanalım. İşte orada yükleyeceğiz.
Ve şu an ben de varım.
Evet, e, Eva Max Soka da var. Angel'larım şimdi.
Selam.
Şimdi ponçiklerim. Size ponçiklerim diyeceğim bu kanalda çünkü <laughs> ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama diğer kanalımda yani benim kanalımda Angel'larım diyorum. Ee, şimdi yani ponçiklerim böyle oldu. <laughs> T V haber bahsediyorum. Şimdi sinirime giden şu. Toca Life Kiki sürekli Eva Max'a dislike atın, bunu yapın, şunu yapın diyor, diyorlar. Yani bazıları da Eva Max Toka mal diyor.
Şey kanka, e, şey kanka ben az konuşabilir miyim?
Tabi konuş.
Şimdi kraliçelerim, ya ben sizlere şimdi kraliçelerim diyeceğim, boş verin, alışkanlık işte. Kendisi bana küfür ediyor, anama babama sövüyor ve gelmiş bir de eve baktık ya dislike eten deyip böyle video çekiyor. Ve gerçekten şu an o burada olsaydı onu boğazlardım. Yani çok sinirliyim şu an. Zaten sizler beni düz, yani dislike'lamazsınız. Zaten yani isterseniz onu bana yazmış olduğu yorumları da gösterebilirim. Elimde bir kanıt var yani. Her neyse kanka, içimi döktüm.
Angel'larım yani sen söyle. Kanka söyle devam.
Yani durmadan bana küfür ediyor. Yani her videoma geliyor abuk subuk yorumlar yapıyor. Gerçekten hem bir kere yani kankamı da üzüyor Angel'ı. Ya ve gerçekten ben onu şu an banlardım ama gerçekten banlayasım gelmiyor çünkü acıyorum. Çünkü neden derseniz beyinsiz. Beyinsiz olduğu için ona acıyorum. Yani oysa yani onu banlardım, bir şeyler yapardım ama yapmayacağım. Yani ezik çünkü kraliçem. O çünkü ezikliğiyle yaşamaya devam etsin. O zaten yüz abone de olamayacak. O hiçbir şey olamayacak zaten yani. Her neyse kanka, e, konuşmayı
Ee, kanka biraz fazla ağır konuştun ama neyse. De, diğerini de ben size devam söyleyeyim.
devam söyleyeyim.
Yani Angel'larım şimdi beni gerçekten üzüyor. Böyle tartışmaları devam ediyor. Eva Max Toki abuk subuk bir şeyler yazıyor. Ne yapayım? Abone olmayacağım. Bunu yapmayacağım. Şunu yapmayacağım dedik.
Kanka, kanka, şey kanka kanıt olarak bana yazmış olduğu o kötü kötü yorumları gösterir misin acaba?
O da çıkartıyor.
Gerçekten gösterir misin?
Çıkar mı ki o?
Kanka çıkar, silmedim ben. Onların yarısı duruyor.
Tam e, gösteririm de şimdi Angel'larım, bir dakika Angel'larım.
Orası.
İşte e, Angel'larım bakın e, bu bu arada e, Toka Toca Life Kiki sadece bir kanaldan yazdı, bunu biliyoruz. Yani kesinlikle biliyoruz. Bakın ne yapayım, abone olmayacağım. Niye buraya abone olmayacağım yazıyorsunuz? Böyle <laughs> değil. Bakın şuraya yazacağım, videoyu editleyeceğim. Abone öyle yazılır. Abone değil. Abone değil. Abone abone. Abone değil. Abone ne Allah aşkına? Ben abone olmayacağım. Abone. Abone. Ben abone olmayacağım. <laughs> Neyse kız üzmeyelim şimdi. İşte böyle bir şey yazdı. Daha neler yazdı bir bakalım. Burada yazdı ama yani bu işte üzgün hali. Ben Kiki dayanamıyorum. İyi de yanlış yazmışsın. Ay pardon. İyi de yanlış yazmışsın ya. İyi de böyle yanlış yazdın ya. Bazen Kiki yanlış yazıyor. Niye öyle yapıyor acaba?
Kanka videoda mısın? Kanka.
Videodayım. <laughs> Videodayım.
Aferin.
Ve Angel'larım ne olur açıklamaya falan filan ya da başka bir yerlerde ne olur beni tanıtmayın.
Ama bakın kraliçelerim.
Bakın bunu Toca Life Kiki yaptı ve moralim şu an püp diye gitti, bir dakika. Bakın. Yani gerçekten sinirime gitti, baksanıza. Ya bunu sil ya. Bunu sil. Burada ben olmak istemiyorum. Bir de sadece sevdiğim kankalar yazdı. Tamam, sevdiğim kankalar ama belki farklı, yani başka insanlar senin başka haline de bilmek istiyorlar. Neden YouTube'da YouTube'dayım ya da falan filan videolarda, yani böyle neden böyle şeyler yapıyorum falan filan. Niye yani sadece en sevdiğin kankalar yazdım, onu bilmek istiyorum yani. Ama gerçekten <laughs> sinirim, sinirim şu an yani artıyor. Yemin ederim. Baba bak abisine bile küfür ettirdi bu Eva Max'a. Yani Toca Life Kiki'nin abisi işte küfür etti Eva Max Toka'ya.
Ya şey kanka, şimdi kanka ben şimdi kraliçelerim, ben onu sizlere dinletmek istiyorum. Gerçekten şu an dinleteceğim.
Dinlet.
Evet. Litmatch'ten bakın onu şu an rezil edeceğim. Bakın şimdi kanka ses çıkar değil mi?
Çıkar çıkar. Kanka hepsini göster, hepsini.
Tamam. Ee, zaten sadece <laughs> malsın neyin de dedi. Onları da dinleteceğim sizlere. Şimdi yorumları size buradan gösteremeyeceğim için sizlere sadece sesli mesajlarını göstereceğim.
Kiki bizi sevmiyorsan o zaman gitsene.
Öyle yani.
Git başımızdan. Allah'ım ya Rabbim.
Tamam kanka, o kadar çok. Kanka tamam, ben zaten kendisine olan açıklamamı yaptım. Boş ver sen. Yani sen dilini yorma.
Başım, başım ağrıyor yani artık yeter. Bırakacağım yoksa bu kanalı yani YouTube'u.
Hayır kanka bak, bırakırsan ben de bırakırım. Sen benim best friendimsin.
<sighs> Böyle devam giderse, Kiki böyle devam yaparsa bırakacağım.
Lütfen kanka. Bir de bakın beni beni engellemiş mal. Her neyse. Bakın şimdi.
Her neyse.
Bir dakika.
Ah.
Ananı çamaşır ipini asıp sikeyim orospu evladı. Ananı eltinden sikeyim orospu evladının biri orospu evladı.
Bak böyle küfür etti lan.
Bak. Ve bunları kendisi bakın şunu da dedi.
Aa, çok korktum ya. Şu an sırf tamam mı? Git başımdan.
Mal ya.
Asıl sen git başımdan. Tövbe ya. Bir de gelmiş abisi resmen to Soka'ya orospu çocuğu diyor ya.
Bakın.
Bu ne?
Ya bir de bakın. Bir de bakın bana orospu yazmış. Bana.
Of! Of!
Tam kraliçelerim yanlış anlamayın. Ben size yine bunu dinleteceğim.
Ananı çamaşır ipini asıp sikeyim.
Anamı çamaşır ipine asacaksın ha? Ben sana çamaşır ipini asayım.
Bak ben bak ben onun abisini ne yapardım biliyor musun?
Ve seni çamaşır suyuyla bok gibi yıkayacağım.
Alırım çamaşır, bak o çamaşır makinesine alırım atarım, ondan sonra geri çıkartırım. Sonra hadi balkondan aşağı atarım. Bay bay. Bitti.
Kanka bir de bak anamı çamaşır ipine asacakmış. Oğlum sen kimsin? Sen kimsin ha? Sen kimsin Allah aşkına, sen kimsin? Bak Kiki senin abin varsa benim de abim var. Tamam mı?
Sen asıl benim abime bak, benim abim tam bir hacker, onu yani resmen kötü yapar benim abim.
Benim abim onun abisini bulsa parçalar. Benim zaten iki tane abim var ama konu abi değil kraliçelerim, yanlış anlamayın. Ama gerçekten bunu duysalar acayip sinirlenirler bu kıza. Yani öyle olurdu.
Değil mi?
Ben olsam yani çok sinirlenirdim.
Sen benim yani benim abim direkt yani direkt dalar döverdi o çocuğu.
Ya ben de ya bakın şimdi gerisini de dinleteceğim.
Ananı çamaşır ipini asıp sikeyim orospu evladı. Ananı eltinden sikeyim orospu.
Bir dakika bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Sen benim eltime sıçacaksın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Dur kanka bir dakika.
Bunun abisi kesin ya on yaşındadır ya da um, on dört gibi yaşında.
Kanka bir dakika.
Çok küçük. Baksana bir duysana. Ecilerim bir iyi duyun. Baksana sesine.
Bir tekrar aç kanka.
Ananı çamaşır ipini asıp sikeyim orospu evladı. Ananı eltindən sikeyim orospu evladının bir.
Baksana, duydunuz mu? Ne kadar küçük bir çocuk sesi geldi.
Durun bir dakika. Size bir şey diyeceğim kraliçelerim. Sen benim eltime çamaşır ipini asacaksın. Hele hele bücür bücür boyunla ha. Mal ya. Mal, gerçekten mal. Ha bu arada kraliçelerim, sizlere bu küfürleri dinlettiğim için özür dilerim. Ama gerçekten birçoğunuz bana inanmayabilir diye size geldim dinlettim bunları. Bakın. Yani oysa meraklı değilim sizlere küfür öğretmeye.
Ay bak bu kanal bu bu videoyu belki kana, kendi kanalımda da gönderirim ama şu an ciddiyim ciddiyim yani emin ediyorum. Kalbim sanki durmuş gibi hissediyorum ve başım dönüyor artık. Yeter yani.
Kanka iyi misin? Kanka iyi misin?
İyiyim, tansiyonum fırlıyor. <laughs> Tansiyonum fırlıyor, bu ne öyle?
Kanka tamam, iyi ol. Kanka boş ver. Bakın şimdi kraliçelerim hala benim videolarıma yorum yapıyor. Beni hala sinir ediyor.
Kiki, sana buradan sesleniyorum.
Sinir ediyor.
Eva Max Tokyo'yu sevmiyorsan o zaman yorum yapma. Yorum yapma, bak bağırıyorum. Ya yapma, git o zaman. Git. Allah'ım ya.
Kanka tamam.
Gitmiyor benim peşimden, gitmiyor. Beni bağırttırıyor burada böyle.
Kanka sakin ol. Tamam kraliçelerim. Biz de videomuzu burada kapatıyorum. Çünkü Angel'ın daha çok üzülmesini istemiyorum. Kanka iyi misin?
İyiyim. Sadece sinirim fırlıyor benim.
Ya gel buraya ya.
Gerizekalı abi bile demiş. Abicim şunu küfür eder misin? Gelmiş küfür ediyor kıza ya. Küfür ediyor. Sinirime gidiyor bu.
Tamam kraliçelerim, e, bu kadardı videomuz. Sizlere sadece bunu duyurmak istiyorum. Ama gerçekten bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz gerçekten sizlere çok teşekkür ederim. Yani çünkü birçoğunuz videolarımızı sonuna kadar iz, yani izlemiyor. Yani yanlış anlıyorlar her şeyi.
Aynen yani yanlış anlamayın.
Ama buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim.
Bakın Kiki'yi de yani üzmek için yapmıyoruz ama Kiki yani biraz fazla yani fazla kötü davranıyor. Yani resmen bizi peşimizden bırakmıyor. Hırsız gibi hala yani yani ne bileyim ne diyeyim hırsız gibi böyle bizi yani bir türlü şey yapmıyor yani rahat bırakmıyor.
Hatta bakın kraliçelerim, ben hiçbir şekilde kötü bir yorum yapmadım.
Kötü yorum yapsa Angel'larım bakın kötü yorum yapsa bak bak ilk önce Toca Life Kiki başlardı. Çünkü Eva Max Toca yani öyle bir şey yapmaz ki.
Aynen yani bir de bakın kraliçelerim kanka kanka bak sana bak kanka sana bu el hareketini göndereceğim. Bir de gelmiş bana nah nah hareketi çekmiş.
Günah.
Kanka bunu editlerken koyar mısın şuraya? Ee, ben sana Pinterest'ten göndereyim şimdi.
Koyarım koyarım aşkım.
Ya şu an gerçekten sinirden elim ayağım titriyor.
Ya ben ağlayacağım ama ya yeter. Ağlayacağım.
Yani şu an gerçekten elim ayağım titriyor.
Ya kanka gerçekten yemin ederim sana çok ağır küfür etti ve bu benim kalbimi de bozdu.
Her neyse kraliçelerim. Ben bunu artık yani YouTube'a artık yani telif atacağım. Yani bir şeyler yapacağım. Ama Kiki sana buradan seslenmek istiyorum ama senin işin bitti. Yani onu söyleyeyim. Yani kraliçelerim gerçekten ya. Gerçekten ben günlük hayatımda bu kadar şerefsiz, agresif bir insan değilim. Bunu öncelikle söyleyeyim. Beni hep geri zekalı, beyinsiz insanlar beni bu hale getiriyor.
Ya bakın yemin ederim.
Ve ben kraliçelerim.
Yemin ederim. Eva Max Toka neler yaşadı neler. O kadar kankası vardı. Kankaları resmen tam bir gerizekalıydı. Hepsi rahat bıraktı. Yani yani ne yaptılar biliyor musun? Eva Max Toka'yı üzüp yani bıraktılar. Ben öyle birisi değilim. Beni de yanlış anlamayın.
Ama bakın bu zamana kadar diğer kankalarım Nix, Ellie veya yani e, Alia ve yani Angel hiç de bana kötü davranmadılar. Ve gerçekten onlar yani benim en iyi kankalarım ve onlar yani öyle bir şey yapmazlar. Yani neden yapsınlar ki? Ama gerçekten yani Kiki'nin bu hareketleri tam bir malca. Gerçekten malca.
Ya şuna bak bak en sinir olduğum şey sevdiğin kankalar Angel. Burayı sil. Burayı silmezsen kanalın gidecek. Tamam mı? Sonsuza da bak bir daha da olmayacaksın. Eğer diğer kanalında yorum yapıyorsan yap. Ne yapayım? Ne yapayım? Ben de bakmam silerim. Banlarım her tüm yorum yani banlarım sen yazdıkların o tüm yorumları Kikicim. Yani bir daha da beni yani seni hatta şu an engelledim, bir daha bana da yazmayacaksın. Kankama da diğer kankalarıma da sakın bir şey yapma. Git sen o Alice ile Dalin'le kanka ol ama benimle ve Eva Max'ı üzmeyi kes. Ya yemin ederim sinirime gidiyor bu şey. Kız
Her neyse kraliçelerim. Şimdi sizlere bir şey diyeceğim. Yani ne diyeceğimi de unuttum. Bir dakika.
dakika Angel'larım.
Yani